Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ikinci el Apple Watch modellerine ve fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Ekranda ikinci el Apple Watch modellerini ve fiyatlarını görmektesiniz. Apple Watch'un model durumuna göre ve kullanım durumuna göre, kullanılmışlık durumuna göre fiyatlar güncelleniyor, değişiyor. Siz de güncel fiyatlar için sahibinden.com tarzındaki ticaret sitelerini ziyaret edebilir, ilan sitelerini ziyaret edebilir ve buradan satın alımlarınızı da kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.